Günaydın, hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle evi toparladım. Dedim ki Mira gelmeden Selma rahat rahat kahveni yap iç. Şöyle double Türk kahvesi yaptım. Yeni tepsilerimi kullandım. Çok hoşuma gitti gerçekten. İyi ki aldım. Şöyle bugün cam konseptli oldu. Hemen masaya koyayım. Şöyle bir kahvemi içeyim. Bugün evde kimse yok. Evde yalnızım arkadaşlar. Mira okula gitti. Mehmet işe gitti. Minane dün akşam yemekten sonra kardeşine gitti. Minane'nin kardeşleri İstanbul'da yaşıyor arkadaşlar. Sağ olsun her biri çağırıyor. Selma ben gideyim birkaç gün kalayım ayıp olmasın dedi. Arayacağım bakalım ya bugün ya da yarın gelir. Ona göre hani yemek işini hallederim diye düşünüyorum. Bir de şeye çok takan oldu. Selma işte sen neden Mine anne diyorsun, neden anne demiyorsun? Böyle iyi niyetli yazanlar vardı ama birkaç arkadaş da gerçekten çok kötü niyetli yazdılar. İşte anne deme, işte eriniyor musun gibi böyle saçma sapan yorumlar. Birincisi ben zaten normal hayatta anne diyorum ama videolarda anne deyince çok fazla yorum geliyor. Kendi annem mi kayınvalidem mi diye. Ben de hani bunu belirtmek için Mine anne diyorum. Yani normal hayatta Mine anne demiyorum, anne diyorum. Bence bu kadar kötü niyetli, bu kadar negatif düşünceli olmayın. Gerçekten bazıları da böyle art niyet arıyor. Aman bir açık bulayım, aman bir açık yakalayayım diye düşünüyorlar ama hiç öyle düşündüğünüz gibi değil. Kötü yorum yazanlar için söylüyorum. Sakın normal arkadaşlar üstüne alınmasın. Böyle bir iki tane çıkıyor. Aman şunu yakalayayım, aman bunu yakalayayım diye. Yani öyle düşündüğünüz gibi bir şey değil. Normalde zaten anne diyorum. Az önce söylemiş olduğum gibi videolarda çok fazla yorum geldiği için bu şekilde. Hani Mine anne diyorum anlaşılsın diye kayınvalidem oldu. Hani bunu da buradan belirtmek isterim. Mira ile ilgili de çok problem yaşıyorum okula göndermek için. Şimdi normalde Mira okula koşa koşa giden bir insan. Ama babaannesi burada olunca hiç okula gitmek istemiyor. Babaannesiyle oynamak istiyor. Onunla vakit geçirmek istiyor. O yüzden inanın sabahları var ya böyle bir saat mücadele veriyorum Mira'yı okula göndermek için. Kızım kalk, hadi git, okuluna git, okuluna git diye. Bir bugün okuluna gitti. O da Mine anne dün kardeşine gitti diye sabah kalktı gitti. Ama babaannesini görünce hiç okula gitmek istemiyor. Hani ben de onu o düzeninden bırakmak istemiyorum açıkçası. Sonra alışacak, her istemediğinde okula gitmek istemiyorum anne diyecek. Ben de onun önünü kesmek için onu her gün okula gönderiyorum. Babaannesinden birazcık yüz alıyor ya da babaannesiyle fazla oyun oynamak istiyor. Bir öyle bir problemimiz var ama o olmayınca gidiyor. Belki onunla daha fazla vakit geçirmek istiyordur.
Öyle yani. Şimdi ben yavaş yavaş kalkayım. Mira birazdan gelir. En azından bir çorbayı üstüne atayım arkadaşlar. Çorbam pişsin. Belki vakit bulabilirsem markete geçerim. Birkaç eksik var. Marketten eksikleri alırım. Bakalım Mira bir 40 dakika sonra gelecek. Şöyle bir plan yapayım. Ona göre evden çıkarım. Mira şimdi okuldan çıktı. Servisinden aldım onu. Markete uğradık. Heh, ver bana. Ne alacaksın? Balık kraker mi? Aferin. Bu tutturdu bu şapkayı da illa takacak. Ama cipse baba kızıyor biliyorsun değil mi? Hadi gel. Ya bak sütlerden alalım. Hangisinden? Ha, ondan alabilirsin evet. Mehmet de bugün çilekli puding istedi. Dedi Selma canım çilekli puding çekti. Hemen şimdi çilekli puding alayım, onun da gönlü olsun. Çilek aromalı. Doktor Oetker'in yok herhalde. Bakayım burada. Kakaolu, muzlu, çilekli yok. Akşam yemeği hazırlıklarına başladım arkadaşlar. Şöyle mercimek çorbasını blenderdan geçirdim. Sosunu döktüm. Ev halkı mercimek çorbasını çok seviyor. Her gün olsa yerler. Şöyle biraz daha kaynasın, kapatacağım altını. Biliyorsunuz Mehmet çilekli puding istemişti. Marketten onu aldım. Şöyle kısıkta kaynatıyorum onu. Ne alırsan 35 liracıdan sütlük niyetine bunu aldım. İyi ki aldım vallahi. Gerçekten ilk kez kullanıyorum şu anda. Çok iyi oldu. 4 su bardağı sütü aldı. Hatta yeri bile var. Hatta şunu çıkarttım. Bunu pazardan 50 ya da 55 liraya aldım arkadaşlar. İnanın 1-2 boyda küçüğü yani. Bunu yumurta haşlamak için kullanıyorum. Bunu da dedim sütlük sosluk yaparım. Salata malzemelerini doğradım. Dünden de şöyle türlü vardı. Dedim onu ısıtırım. Yemek var, ziyan olmasın. Bugünümüze çok şükür. Artık şu çorbanın altını kapatabilirim. Artık yavaştan kapatayım bunun altını. Bu baharatlıkları da ne alırsan 35 liracıdan aldım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Hem cam hem de tezgah üstünde böyle tam baharatlık. Gidersem diyorum bir iki tane daha alayım. Gerçekten çok memnun kaldım. Şimdi gardırobuma bakıyordum ne giysem diye. Yarın işe gideceğim arkadaşlar. Nöbet günüm ve 8 Mart Dünya Kadınlar Günü biliyorsunuz. Şimdiden Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun hepimizin. Dünya Kadınlar Günü'ne özel iş yerimiz güzel bir yerde kahvaltı organize etti. Ben de biraz daha şık, özenli gideyim diye şöyle dolaba bakıyordum ne var ne yok dolapta diye. 2-3 hafta önce şunu aldım LC Waikiki'den. Denedim orada, gerçekten üzerimde çok güzel, çok ağır duruyor. Dedim bunu giyineyim. İyi ki de almışım. 38 bedenini aldım. 229 liraya aldım arkadaşlar. Arka kısmı da biraz daha uzun. Bunun altına dedim ki güzel bir siyah pantolon, klasik bir ayakkabı. Oldu bitti. Şimdi hemen bunu makineye atayım.
Ben var ya ne zaman Elsiva ya da Defacto'dan aldığım bir şey giysem iş yerinde muhakkak biriyle pişti oluyorum. İnşallah bu sefer pişti olmam arkadaşlar. Şu düğmesinde ne var? Ha, şöyle yamulmuş. Tamamdır. Bunu hemen makineye atalım.
Markete geldim şimdi arkadaşlar. Yağlar indirimde. Şöyle alayım dedim bir tane. Yine domestoslar da indirimde. Bir bakayım.
Yeni bir günden herkese merhabalar arkadaşlar. Dün akşam videoyu sonlandırmadım. Siz beni böyle işe giderken görmeyi seviyorsunuz diye bir de 8 Mart Dünya Kadınlar Günü şöyle sizlerle birlikte kutlamak istedim. Bugün biliyorsunuz 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Hepimizin Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun arkadaşlar. Ben de hazırlandım, işe gideceğim. Dün akşam Minaneler geldi çay saatinde. Aç mısınız dedim, hani yemek artmıştı, fasulye yemeği, salata da vardı, yanına bir şeyler hazırlayayım diye. Yok Selma biz yedik dediler. Çay içtik, oturduk. Ben de erken yattım dün, biliyorsunuz sabahları erken kalkıyorum. Bir de benim 1,5 saatlik yolum var. Hemen dedim şöyle şeyimi ayarlayayım, kulaklığımı şarja taktım. Yoksa yol geçmiyor sabah trafiğinde, inanın çok fazla trafik var. Bugün de söylemiş olduğum gibi dün söylemiştim sizlere, kahvaltıya gideceğiz. Güzel bir mekana. Öyle güzel olur yani, öğlene kadar çalışmayız diye düşünüyorum. Öğleden sonra başlarız çünkü öğlene kadar free gözüküyoruz. Öyle. Birçok arkadaş şeyi bana çok sordu. Onu buradan unutmadan söyleyeyim. Instagram'dan, YouTube'dan o kadar yazan var ki hem Uygun AVM'yi hem de Pardes Dünyası'nın nerede olduğunu soran. Ümraniye çarşı metrosu var. Hemen çarşı metrosundan döndüğünüzde ING Bank, Vakıf Bank var. Hemen karşısında, çaprazında. Biraz oradan dümdüz yürüdüğünüzde Vodafone binası var. Oradan araya döndüğünüzde Lastikli Çarşafçı var. Lastikli Çarşafçı'yı da çok soran var. Lastikli Çarşafçı dükkanının zaten hemen yanında Pardes Dünyası, onun yanında da Uygun AVM var. Yani gerçekten çok merkezi bir yer. Çarşı metrosunda kime sorsanız aslında size gösterir bence ama dediğim gibi direkt bankaların o hizasında, yani çok bilinebilir bir yerde arkadaşlar. Birçok arkadaş ne kadar çok Ümraniye'den takipçim varmış yazdılar. Selma işte çok yakına, evimizin yanına geldim, bilseydik buluşuruz diye. Çok teşekkür ederim. İşte ben bu yüzden YouTube'u, bu samimiyeti seviyorum. Açıkçası diğer sosyal medya platformlarında bu kadar samimiyet göremiyorum ama YouTube'da gerçekten çok samimi bir ortam var bence. Allah razı olsun, hepinizden buluşmuş kadar olduk. Ama dediğim gibi Ümraniye'de bayağı takipçi arkadaşım varmış. Bir de geçen hafta bana bir yorum geldi. <laughs> Görmeniz lazım. Ben şimdi hani birçok arkadaş sen var işte seni böyle görmeyi çok seviyoruz dedikleri için ben de böyle videoyu dedim hani çarşamba günleri güzel kapatayım falan diye. Birisi de yazmış ki aynı 70 yaşında görünüyorsun. İşte makyajlı hali çok iğrenç, çok berbat falan.
O tarz bir şey yazmış. Ben de yani dedim ki yanıtlayamadan duramadım. Dedim ki ruhum 70 yaşında olması. Yani gerçekten insanların böyle hiçbir şekilde moralim bozulmadı ama ne bileyim insanların moralini bozmak yerine hani onlara iltifat etseniz, güzel şeyler söyleseniz, aklınızda kötü bir düşünce varsa söylemeseniz. Hani benim üzüldüğümü mü düşündü bilmiyorum ama hiç de üzülmedim. Onun haline, onun kalbinin kötülüğüne üzüldüm. İnanın ben birinde bir kusur görsem söylemek istemiyorum, söylemek zorunda olsam ya da çok böyle tatlı dille söylemeye çalışıyorum. Çok iğrenç bir üslupla yazmış. Buradan da yani hiç üzülmedim. Bunu belirtmek istiyorum, söylemek istedim. Art niyetli olmayalım, kalp kırmayalım. Güzellikle halledelim bence, güzellikle yazalım. Bilmiyorum yani ben zaten biliyorsunuz kurumsal bir yerde çalışıyorum. Hani biraz özenli, düzgün gitmek zorundayım. Evde zaten makyaj yapmıyorum. Hani böyle dışarı çıktığımda makyaj yapıyorum. Onu da sizler çok sevdiniz diye paylaşayım dedim ama o da şey oldu yani kusur oldu. Ben de yavaş yavaş geçeyim arkadaşlar. Mehmet Mira'yı servise bırakacak. Bakayım Mira'nın kreş çantasında eksikler var mı? Onları bir kollayayım. Montumu giyineyim. Kulaklığım şarjda çalışıyor nedense. Şarjda onu bir çalıştırayım. Yavaş yavaş çıkarım. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Söylemiş olduğum gibi az önce bugün Dünya Kadınlar Günü. İnşallah hiçbir kadın kadın şiddeti, kadın cinayeti yaşamaz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.